Herkese merhaba. Ben Aslı Özdel. E-Bebek'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu ek gıda ihtiyaç alışverişi. Ek gıda dönemi her anne için çok heyecanlı. Özellikle ilk kez anne olanlar için birazcık dipsiz bir kuyu. Ne alacağım? Bir sürü ürün var. Hangisini tercih etmem gerekiyor diye çok düşünülüyor. Benim de 7,5 aylık bir kızım var. Biz de ek gıdaya yeni başladık. Ben de alışverişimi yaparken epey zorlanmıştım. Ama bugün sizlere benim elim kolum olan ve sadece ihtiyaç duyduklarımı paylaşacağım. Umarım bu video sizin de işinize yarar. Bazı doktorlar meyveyle başlanmasını tavsiye ediyor. Bazı doktorlar sebzeyle başlamasını tavsiye ediyor. Bu noktada da herkesin ortak noktası olan öncelikle kıvamın püre şeklinde olması. Dolayısıyla bu noktada iki tane çok severek kullandığım ve hayatımı inanılmaz kolaylaştıran ürün oldu. Hayatımı çok kolaylaştıran ürünlerin ilki cam rende. Cam rende tercih edilmesinin sebebi metal rendeler dışında herhangi bir yiyeceğin metale değmemesi aslında. Çocuğunuzun sağlığı için cam rende çok çok önemli. Üstünde böyle pütürler var. Elinize asla kesmiyor ama meyvelerinizi çok güzel rendelemenizi sağlıyor. Meyveyi şu şekilde rendelediğiniz noktada hem suyunu çıkartıyor hem de meyveyi püre haline getirip çocuğunuzun boğazına takılmasını çok güzel bir şekilde önlüyor. O yüzden kesinlikle her annenin bir adet cam rende edinmesini tavsiye ediyorum ben. İkinci elim kolum olan ürün de Philips Avent'in buharlı pişiricisi. Sebzelerinizi ya da meyvelerinizi çiğden bu makinenin içine atıyorsunuz. Buharlı bir pişirici olduğu için sebze ve meyvelerin bütün besin değerlerini içine hapsederek pişiriyor. Hatta piştiğinde göreceksiniz ki orada kendi güzel suları da kalmış olacak. Aynı zamanda pişirdikten sonra makineyi tersine çevirip direkt püre haline getirip yemeğe hazır hale getiriyor bütün yemeği. Dolayısıyla başka araç gereçlerle hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor. Çok da güzel bir ölçü kabı çıkıyor içinden. Meyve ve sebzelerinizin pişme süresine göre su koyuyorsunuz haznesine ve o şekilde o dakika içinde pişiriyor. Gayet de sağlıklı, gayet de tam kıvamında pişmiş oluyor. Aynı zamanda et, tavuk, balık gibi gıdaları da içinde buharla beraber pişirebiliyorsunuz. Benim en severek kullandığım ürünlerden biri de o. Sebze meyve pişirici ve hazırlayıcılarımızdan sonra tabii ki en önemli araç gereçlerde. İlk başta tabii ki tabaklarımız var. Ben bu tabağa bayılıyorum. Nedenini göstereceğim size. Baby Plus marka bu. Şu şekilde bebeğiniz çevirse bile asla dökülmeyecek bir sistemde yapılmış. Yani şöyle yaptığınız zaman Kendini döndürerek asla yemeğin hiçbir şekilde buradan dökülmemesini sağlıyor. Gerçekten çok çok hoşuma gitti. Hatta ilk başta inanmamıştım ama kendim <laughs> deneyince, gözlerimle görünce müthiş bir teknoloji olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çocukların da çok ilgisini çekiyor. Yani siz 2 dakika ya da 1 saniye bile kafanızı çevirdiğinizde bunu tutup böyle fırlattığı zaman hiçbir şekilde mama içinden dökülmüyor. Aklınızda olsun. Çok güzel bir tabak. Bir diğeri de böyle vantuzlu tabaklar. Vantuzlu tabağın faydası şu, mama sandalyesine yapıştığı için bebeğiniz çekiştirse bile tabağı hiçbir şekilde yerinden hareket edip dökme ihtimalini ortadan kaldırıyorsunuz. Vantuzlu olmak bu arada hiçbir şekilde durumunda değil. Normal mama tabaklarını da ben kullanıyorum. Hepsini zaten ebebek'te bulabilirsiniz. Sadece iki tanesini göstermek istedim. Çatal ve bıçağı biliyorsunuz ki çok çok uzun süre sonra geçiliyor. İlk önce kaşıklarla başlıyoruz. Benim favori kaşıklarım Baby Plus markanın bu kaşıkları. Şu an 3 tanesi, diğerleri kirli de. Çok hafif bir bombesi var. Ağzına çok güzel oturuyor bebeğin ve isterse de gayet dişlerini kaşıyabiliyor. Çok severek kullanıyorum. Aynı zamanda e-bebek'te bulabileceğiniz şu ısı ölçen kaşıklar da var. Mamasına soktuğunuz zaman eğer çok sıcaksa mora dönüşüyor. Eğer soğuksa da aynen bu şekilde kalıyor. Bir diğeri de severek kullandığımız şu böyle bombeli kaşıklar. İlk baş için gayet güzel oluyor. Çünkü bebeğiniz tam yemeği bilmediği için bu kendinden bombeli olduğu için çok rahatlıkla yedirebiliyorsunuz. Bu daha böyle içine doğru yuvarlak. Bir diğer hayatımı kurtaran üründen bahsedeceğim size. Bu portatif mama taşıyıcıları, yemek taşıyıcıları. Bunda iki tane hazne var. Bu da Baby Plus markasının. Porsiyonu daha önceden evde pişiriyorsunuz. Bir yere gidecekseniz ağzını kapatıyorsunuz. Ve en sevdiğim kısmı da üstünde kaşığı var. Yani şu şekilde kaşığını haznesine yerleştirip kapattığınız zaman yanınıza ekstra bir kaşık almak ya da bu kaşığın pislenmesiyle ilgili herhangi bir düşünceniz olmuyor. Çok çok severek kullanıyorum. Hiçbir şekilde dökülmüyor. Çok güzel vakumlanarak kapanan bir kap. Bir diğer dışarıdaki özellikle hayatımı kurtaran ve en favori ürünlerimden bir tanesi olan Baby Plus'ın bu içine burasına mama konulan ve burasında da kaşığı olan sıkma kaşık mama aparatı. Bayılıyorum buna. Buraya mamasını koyuyorsunuz, muhallebisini ya da püresini, hiç fark etmez. Bebeğinizin yediği kadar sıkarak şu şekilde kaşığın burasına geliyor ve yediriyorsunuz o şekilde. Ne mama ziyanı olmuş oluyor ne de başka bir şey. Dışarıdayken gerçekten inanılmaz ihtiyacınız olacaktır bu ürüne. Bebeğinizle dışarı çıkarken yine bir hayat kurtarıcı göstereceğim size. Ben çok severek kullanıyorum. Özellikle ısıyı içinde hapsetme süresi oldukça uzun bir ürün. Baby Plus'ın termosu. Bunu neden çok seviyorum? Bir özelliği daha var. İki kademeli.
Kapağını çıkarttığınız anda bu sizin dışarıdaki yemek kaseniz oluyor. Yani yemek tabağınız oluyor. Burada ayrıca bir bölümü var. Isıyı ve yemeği hapseden. Bunu da çıkarttığınız zaman zaten oldukça geniş, derin bir termos. Gerçekten yemeği şu ana kadar ben 6 saat dışarıda kaldığım zaman 6 saat sonunda bile gayet sıcaktı yemeği. Hatta birazcık beklemek zorunda kaldım soğumasını vermeden önce. Açıyorsunuz dışarıdayken bunun içinden kaşıklamak yerine direkt buna döküyorsunuz ve yemeğiniz direkt burada oluyor. Bebeğinize rahatlıkla yedirebiliyorsunuz. Yeni ek gıdaya geçmiş anneler için değil, bütün annelerin bence alması gereken bir şey. Özellikle yemeği sıcak tutuş zamanı inanılmaz. Ben Lila'nın özellikle sebzelerini iyice yıkayıp kurutup daha sonra da saklama kaplarında saklamayı daha çok seviyorum. Bir iki günlük özellikle. Her gün taze taze yıkayacağıma çok iyi yıkayıp çok iyi kurutup bu şekilde saklama kaplarında barındırıyorum. Bunu da göstermeden geçmek istemedim. Gerçekten hayatımı çok kolaylaştırıyor. Meyvesini, sebzesini bu şekilde hava almayacak şekilde saklayabilirsiniz. Bu da hem zamandan hem de günlük yorgunluktan çok güzel bir artı olarak hayatınıza dönecektir. Gelelim mama önlüklerine. Ben tercih ettiğim mama önlüğünü göstereceğim öncelikle. En çok tercih ettiklerim şu şekilde kollu olanlar. Çünkü bebeğiniz ne zaman, ne şekilde üstünü başını batıracağı ile ilgili bir fikriniz olmuyor. Bunun önünde de şöyle bir hazne var. Dolayısıyla bir şey yediği zaman ilk bu hazneye düşüyor önüne dökülmekten yanı sıra. Aynı zamanda su geçirmez materyal olduğu için sadece suyun altına tuttuğunuz zaman hiçbir şekilde ne leke kalıyor ne de bir şey, direkt hiçbir şeyle temizlemenize bile gerek yok. Sadece suyla bütün yemek akıp gidiyor. Şu kollular bence herkeste olmalı. Yine bir diğeri de şu şekilde takılan önlüklerden. Kollu olmasını istemiyorsanız benim size tavsiyem şu şekilde yine deminki gibi suyun altında akacak modellerden olması. Bebeğinize meyve suyu ve su verirken akıtmaz ve damlatmaz bir bardağı olması bence çok güzel bir şey. Alıştırma bardaklarından benim en memnun kaldığım ürünlerden bir tanesi de bu. Gerçekten çok güzel. Hiçbir şekilde akıtma damlatma yapmıyor. Bebeğiniz çektikçe gelen, yani dolayısıyla boğazına herhangi bir sıvının kaçmayacağı bir sistemle yapılmış. Çok rahatlıkla iki eliyle tutabildiği için de çok severek kullanıyor Lila bunu. Buna da mutlaka bakın. Lila'da kullandığım mutfak gereçlerini tabii ki kendi bulaşıklarımı yıkadığım deterjanla yıkamıyorum. Benim için en önemli olan şey Lila'nın mutfak gereçlerinde kesinlikle kimyasal barındırmayacak ve çok rahatlıkla emziğini, biberonunu ve tabak çanağını yıkayacağım bir ürün olmasıydı. Ben Lila doğduğundan beri Baby and Me likit emzik ve biberon temizleyicisiyle kullanıyorum. Bunu tabaklarını ve kaşıklarını da termosunda yıkıyorum. Lila ile ilgili ne kullanacaksam mutlaka bu ürünle temizliyorum. Sizin de aklınızda bulunsun çünkü normal bulaşık deterjanları biliyorsunuz ki çok kimyasal barındırıyor. Bebeklerin sağlığı için hiç tatlış bir durum yaratmaz. Son olaraksa kızımda gıda olarak neler tercih ettiğimden bahsetmek istiyorum kısaca. Meyve ve sebzelerinin Mümkün olduğunca taze ve organik olmasına çok önem gösteriyorum. Aynı zamanda ona yedirdiğim şeylerde koruyucu, katkı maddesi ve renklendirici olmaması kesin kuralım. Dolayısıyla sizin için de çok güzel 3 tane öneri yapacağım. Göstereceğim 3 üründe de hiçbir şekilde katkı maddesi, koruyucu ya da renklendirici yok. Ham'ın hurma özüyle başlayalım. Hurmanın ne kadar şifalı ve yararlı bir meyve olduğunu bilmeyeniniz yoktur zaten. Bunu muhallebisine katabilirsiniz. Krep yaptığınızda krebini tatlandırmak için kullanabilirsiniz. Çok çok faydalı. Ben bile kendim kaşık kaşık bazen <laughs> yiyorum. Dolayısıyla da çok çok severek de kullanıyorum. İkinci olarak yine çok şifalı bir meyve diyebileceğimiz keçi boynuzu özü var. Keçi boynuzunu da aynı şekilde muhallebisine ekliyorum. Ben de tüketiyorum. İçine dediğim gibi katkı maddesi, koruyucu, renklendirici olmadığı için siz de güvenle bebeğinize yedirebilirsiniz. Bir diğeri de yine Ham markasının bebek tarhanası. İçeriği bir kere yine tertemiz. Aynı zamanda içinde tuz yok. Tarhana zamanı geldiğinde, erişte zamanı geldiğinde bu tarz şeyler çok önemli oluyor. 1 yaşından sonraya kadar tuz biliyorsunuz verilmiyor bebeklere. Dolayısıyla bu tarhananın tuzsuz olması benim tercih sebebim oldu. Eğer sizin de bebeğiniz için bu tarz hassasiyetleriniz varsa sizin de bunlar aklınızda olsun. Böylelikle ek gıda ihtiyaçları videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini cevaplayabilmişimdir. Bu tarz faydalı içerikleri kaçırmamak için e-bebek kanalına abone olmayı unutmayın. Beni de Aslı Özdel diye aratarak bütün sosyal medya mecralarında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.